Yemeğin ve temizliğin kraliçesi gri tişörtüne yandığım canım ablam bugün kabuklu yumurta kızardır. Ay sen de partladı partladı. Ay sen de da gicdi. Hiç denen kabuklu yumurta kızarar mı? Vallahi bu çok belə çıtayı yüksəldir bu. Bildiğinden mi bilmediğinden mi orasını mən də anlamıram dedemin koru. Onu neyse soğuk su koydu, kül çəkəndən yumurtaların arkasına vurdu. Onu deyəndə biraz dedi terimi silim, çok sıcaktı dedi, ölmüşəm günün önünde. Tek tek o yumurtaları soydu, kaldırdı koydu tencereye aldı. Uşağın kovasına biraz un koyup deyəsəm ona xamur qayıracaq. Az o yağ inan Allah'ına o ataşın önünde belə bir saatlı yanır ya. İnan bu adam eylərdən gastritdən, ülserdən, midədən getmir. Neyse yumurtayı qattı, karıştırdı dedi onun zukkumu olsun. Bu arvadların dedi suçu günahı nedir? Her gün ne pişireceğim ne pişireceğim dedi. Canım boğazıma yığıldı. Neyse lala kimi kızarttı. Getdi içine 750 gram acı biber. Yarısını yere yarısını yurda töke töke karıştırdı kül çekenden valla. Ondan sonra getdi hiç şaşmaz yeşil soğan. Onu da başlı köhlü getdi doğradı koydu oraya, terden ölür yazık günün önünde. Ay ben de deyirdim az niye ellerini hiç şalına silmedi. Şalına sildi ellerini. Ondan sonra tabağını sildi. Dedesinin zamanından kalan piloyu koydu. Ay kadasını aldığım. Divden divden kül çekenle iyice karıştırır, adamın vakti geldi. Ah özü de deyirmiş erim de erim, paşam da paşam. Evimin direği gözümün bebeği. He tökülüp dedi.